bir nokta üç nokta bir nokta dört. Ortaklıklarda basit usule tabi olmanın şartları aynı işte ortak olarak çalışanlar hakkında, Gelir Vergisi Kanunu'nda belirtilen yıllık kira bedeli ve iş hacmi ölçüleri toplu olarak, diğer koşullar ise ortakların her biri için ayrı ayrı dikkate alınır. Ortaklıklarda, ortakların birinin gerçek usule tabi olması diğer ortakları da gerçek usule tabi hale getirir. Adi ortaklık halinde çalışanlardan aynı zamanda diğer şahsi bir işle de iştigal edenlerin gerçek veya basit usulden hangisine tabi olacağı, basit usule tabi olmanın genel şartlarından emsal kira bedeli, yıllık kira bedeli ile basit usule tabi olmanın genel şartlarından şahsi işine ait olanlara, ortaklıklardan hissesine düşen miktarların eklenmesi suretiyle tespit olunur. Şahsi işin mevcut olmaması halinde, muhtelif ortaklıklardaki hisselerin toplanması ile yetinilir. dört nokta bir nokta üç nokta bir nokta beş. Basit usulden gerçek usule geçiş. Basit usulün şartlarına haiz olanlardan, bu usulden yararlanmak istemediklerini yazı ile bildirenler dilekçelerinde belirttikleri tarihten veya izleyen takvim yılı başından, yeni işe başlayanlar ise işe başlama tarihinden itibaren gerçek usulde vergilendirileceklerdir. Basit usule tabi olmanın şartlarından herhangi birini takvim yılı içinde kaybedenler, ertesi takvim yılı başından itibaren gerçek usulde vergilendirilirler. Diğer taraftan, G V K'nın elli birinci maddesi kapsamındaki faaliyetlerine başladıkları tarihten itibaren gerçek usulde vergilendirilecek olan mükelleflerin basit usulde vergilendirmeleri mümkün değildir. Yapılan denetimlerde basit usulde vergilendirilen mükelleflerden sahte veya muhteviyatı itibarıyla yanıltıcı belge düzenledikleri veya kullandıkları tespit edilenler basit usulden yararlanamazlar. Sahte veya muhteviyatı itibarıyla yanıltıcı belge düzenledikleri veya kullandıkları tespit edilenler, bu hususun kendilerine tebliğ tarihini takip eden ay başından itibaren gerçek usulde vergilendirilirler. yirmi beş metrem. dört nokta bir nokta üç nokta bir nokta altı. Gerçek usulden basit usule geçiş. G V K'nın kırk yedi N C I maddesinde yazılı şartları topluca taşıyan ve arka arkaya son iki yıl alış, satış ve veya hasılat tutarlarının her biri aynı kanunun kırk sekizinci maddesinde yazılı hadlerden düşük olan gerçek usule tabi mükellefler, bu şartın gerçekleşmesini izleyen yılın Ocak ayının başından otuz birinci günü akşamına kadar yazılı olarak bağlı bulundukları vergi dairesine başvurmaları halinde basit usulde vergilendirmeye geçebileceklerdir. Bu uygulama kapsamında, bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren gerçek usulden basit usule geçmeye ilişkin şartların tespitine ve iki yıllık sürenin hesabına bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren başlanacaktır. Söz konusu mükelleflerin, anılan kanunun elli birinci maddesinde belirtilen faaliyetlerde bulunmaması ve diğer şartları da topluca taşımaları gerekmektedir.
Örnek, Bursa ilinde marangozluk faaliyeti nedeniyle öteden beri gerçek usulde vergilendirilen mükellef, D'nin iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında elde ettiği iş hasılatı, ilgili yıllar için Gelir Vergisi Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinde yer alan hasılat haddinin altında gerçekleşmiştir. Mükellef, D'nin diğer şartları da topluca taşıması ve iki bin yirmi beş yılının Ocak ayı içinde bağlı bulunduğu vergi dairesine yazılı olarak başvurması kaydıyla, bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren basit usulde vergilendirmeden yararlanması mümkündür. Gerçek usulde vergilendirilmekte iken basit usulde vergilendirmeye geçen mükelleflerin, ellerinde bulunan belgeleri iki yüz seksen üç seri numara. Lu Gelir Vergisi Genel Tebliği'nin üç nokta beş bölümündeki açıklamalar doğrultusunda iptal ettirmeleri gerekmektedir. Ayrıca, gerçek usule tabi mükellefler ile basit usule tabi olmanın şartlarını kaybeden mükelleflerin kendi istekleriyle işlerini terk etmeleri ya da eş ve veya çocuklarına devretmeleri hallerinde terk veya devir tarihini takip eden yılın başından itibaren iki yıl geçmedikçe basit usule dönmeleri mümkün değildir. Söz konusu iki yıllık sürenin nasıl hesaplanacağına ilişkin açıklamalar iki yüz seksen üç seri numara. Lu Gelir Vergisi Genel Tebliği'nin üç nokta dört bölümünde yer almaktadır. Gerçek usulde vergilendirmeden basit usulde vergilendirmeye geçiş ile ilgili ayrıntılı açıklamalar iki yüz seksen üç seri nolu Gelir Vergisi Genel Tebliği ve doksan üç sıra nolu Gelir Vergisi sörkülerinde yapılmıştır. Örnek, mükellef, E, gerçek usulde gelir vergisi mükellefi iken faaliyetini sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde terk etmiştir. Mükellef, iki bin yirmi dört yılında basit usule tabi olmanın şartlarını taşıyan mükellef, Z ile ortak olarak kantin işletmeciliği faaliyetine başlamak istemiştir. Mükellef, E,'nin gerçek usulde vergilendirildiği faaliyetini terk ettiği tarihi takip eden takvim yılı başından itibaren iki yıl sonra, diğer bir ifadeyle bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren diğer şartları da topluca taşıması kaydıyla basit usulde vergilendirmeden yararlanması mümkün bulunmaktadır. Bu nedenle anılan tarihten önce, bir Ocak iki bin yirmi beş, faaliyete başlaması halinde ise kendisi ve ortağının ticari kazançlarının gerçek usulde tespit edilmesi gerekmektedir. yirmi altı iki bin yirmi dört yılında elde edilen gelirler için beyanname düzenleme rehberi Gelir Vergisi Kanunu'nun kırk altı, N C I maddesinin son fıkrasında yer alan, herhangi bir şekilde gerçek usulde vergilendirilecek olanlar ve gerçek usulde vergilendirilen mükellefler, bir daha hiçbir şekilde basit usule dönemezler. Bu kişilerin aynı türden iş yapan eş ve çocukları da bu faaliyetleri nedeniyle basit usulden yararlanamazlar. Hükmü, altı bin üç yüz yirmi iki sayılı kanun ile kaldırılmıştır.
Söz konusu değişiklik sonucu, gerçek usulde vergilendirilen kişilerin eş ve çocuklarının aynı türden faaliyette bulunmaları halinde, şartları dahilinde basit usulden yararlanmaları mümkün bulunmaktadır. dört nokta bir nokta üç nokta bir nokta yedi. İşini terk eden mükelleflerin durumu gerçek usulde vergilendirilmekte iken işini terk eden mükellefler ile basit usulün şartlarını kaybedenlerden gerçek usulde vergilendirilmeye başlamadan önce işini terk eden mükellefler, terk tarihini takip eden yılın başından itibaren iki yıl geçmedikçe basit usule dönemezler. Bu hüküm, işin eş veya çocuklara devri halinde de uygulanır. dört nokta bir nokta üç nokta bir nokta sekiz. iki bin yirmi bir ve müteakip yıllarda beyana tabi geliri sadece basit usulde tespit edilen mükelleflerin yıllık gelir vergisi beyannamesi vermemesi gelir vergisi kanununa eklenen mükerrer madde yirmi a uyarınca göre kazançları basit usulde tespit olunan mükelleflerin kazançları gelir vergisinden müstesna tutulmuştur. iki bin yirmi dört yılı ticari kazançları basit usulde tespit olunan gelir vergisi mükellefleri bu kazançlarına ilişkin olarak yıllık gelir vergisi beyannamesi vermeyeceklerdir. Diğer gelirler, gayrimenkul sermaye iradı, menkul sermaye iradı ve benzeri. Dolayısıyla beyanname verilmesi halinde bu gelirler beyannameye dahil edilmeyecektir. Basit usulde tespit edilen ticari kazanç yanında beyana tabi başka bir gelir unsurunun bulunması halinde Mart ayı içerisinde verilecek beyannameler üzerinden hesaplanan gelir vergisi Mart ve Temmuz aylarında olmak üzere, iki eşit taksitte ödenecektir. dört nokta bir nokta üç nokta bir nokta dokuz. Basit usulde vergilendirmede özellikli konular ve dikkat edilmesi gereken hususlar. Basit usule tabi mükelleflerin birden fazla araçla veya birden fazla iş yerinde ticari faaliyette bulunmaları, Gelir Vergisi Kanunu'nun kırk yedi N C I maddesinde yazılı, kendi işinde bilfiil çalışmak veya bulunmak, şartının ihlali anlamına geleceğinden, bu şekilde faaliyette bulunan mükelleflerin basit usulde vergilendirmeden yararlanmaları mümkün bulunmamaktadır. Gelir Vergisi Kanunu'nun elli birinci maddesinde basit usulden faydalanamayacak mükellefler bentler halinde sayılmıştır. Söz konusu maddenin verdiği yetkiye istinaden yayımlanan ve büyük şehirlerde bazı faaliyetleri yapan mükelleflerin gerçek usulde vergilendirme kapsamına alındığı on iki Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihli ve doksan beş bölü altı bin dört yüz otuz sayılı Bakanlar Kurulu kararında, iki Temmuz iki bin on üç tarihli ve iki bin on üç bölü beş bin seksen sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile değişiklik yapılmıştır. yirmi yedi. Bu değişikliğe göre, on iki Kasım iki bin on iki tarihli ve altı bin üç yüz altmış sayılı kanun ile Büyükşehir Belediyesi kurulan ve Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisine alınan yerler doksan beş bölü altı bin dört yüz otuz sayılı kararname kapsamı dışına çıkartılmıştır.
Böylece, altı bin üç yüz altmış sayılı kanunla büyükşehir kurulan yerler ile Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisine alınan yerlerde doksan beş bölü altı bin dört yüz otuz sayılı Bakanlar Kurulu kararında sayılan iş grupları itibariyle faaliyette bulunan mükelleflerin, diğer şartları da taşımaları kaydıyla basit usulde vergilendirilmelerine devam olunacaktır. Örnek, mükellef G, Ankara ili Şerefli Koçhisar ilçesinde manavlık faaliyetinde bulunmaktadır. doksan beş bölü altı bin dört yüz otuz sayılı Bakanlar Kurulu kararına göre Büyükşehir Belediyesi olan illerde emtia alım satımı yapılması basit usulde vergilendirilmeye engel teşkil etmektedir. Ancak, iki bin on üç bölü beş bin seksen sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile yapılan değişikliğe göre, altı bin üç yüz altmış sayılı kanun ile Büyükşehir Belediyesi kurulan ve Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisine alınan yerler doksan beş bölü altı bin dört yüz otuz sayılı Bakanlar Kurulu kararı kapsamı dışına çıkartılmıştır. Bu nedenle, Mükellef G, Gelir Vergisi Kanunu'nun kırk yedi ve kırk sekizinci maddelerinde yer alan genel ve özel şartları topluca taşımak şartıyla basit usulde vergilendirmeden yararlanacaktır. Mükellef G için genel ve özel şartların tespitinde, büyük şehirler için geçerli olan tutarlar dikkate alınacaktır. Basit usule tabi mükelleflerin alım-satım faaliyetlerini internet üzerinden yapmaları halinde, internet üzerinden yapılan her türlü alım-satım faaliyeti büyük şehirler dahil tüm ülke genelini kapsaması nedeniyle bu şekilde faaliyette bulunan mükelleflerin Gelir Vergisi Kanunu'nun elli birinci maddesindeki yetki uyarınca yayımlanan doksan beş bölü altı bin dört yüz otuz sayılı Bakanlar Kurulu kararı kapsamında kalacaklarından basit usulde vergilendirilmeleri mümkün değildir. Basit usule tabi mükellefler işe başlamayı, adres ve iş değişikliğini, işletmede değişikliği ve işi bırakmayı bağlı olunan vergi dairesine bildirmek zorundadır. Basit usulde vergilendirilen mükellefler, hasılatları ile ilgili olarak, vergi usul kanunu hükümlerine göre fatura, perakende satış vesikaları ve ilgili mevzuatta sayılan diğer belgeleri düzenlemek ve kullanmak zorundadırlar. Basit usule tabi mükelleflerin kullandıkları belgeler ve zarflar sadece Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu, T E S K tarafından bastırılmaktadır. Basit usulde vergilendirme kapsamında bulunup, meslek odalarına üye kayıtları yapılamayan, traktörle nakliyecilik yapanlar, hususi oto ile ticari faaliyette bulunanlar, biçer döver işletmecileri ile inşaat ustaları gibi mükellefler, kullanacakları belgeleri ikinci sınıf tüccarların tabi oldukları esaslar çerçevesinde, anlaşmalı matbaalara bastırmak veya noterlere tasdik ettirmek suretiyle, temin edebilecekleri gibi diledikleri takdirde faaliyette bulundukları yerdeki herhangi bir oda veya birlikten de temin edebileceklerdir.
Basit usulde vergilendirilen mükellefler ikinci sınıf tüccarların tabi olduğu usul ve esaslar dahilinde belge düzenlemek durumundadırlar. Ancak, Vergi Usul Kanunu'nun Mükerrer iki yüz elli yedi N C I maddesindeki yetkiye istinaden çıkarılan iki yüz on beş seri numara. Lu Gelir Vergisi Genel Tebliğ yirmi sekiz iki bin yirmi dört yılında elde edilen gelirler için beyanname düzenleme rehberi. İnde, basit usulde vergilendirilen mükelleflerin belge vermedikleri günlük hasılatları için gün sonunda tek bir fatura düzenlemeleri ve düzenlenen faturanın alıcıya ilişkin bilgiler yerine tarihli toplam hasılat ibaresinin yazılması şeklinde kolaylık sağlanmıştır. Söz konusu uygulama, aynı usul ve esaslar dahilinde üç yüz yirmi dört seri numara. Lu Gelir Vergisi Genel Tebliğ ile otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar, üç yüz yirmi dokuz seri numara. Lu Gelir Vergisi Genel Tebliğ ile otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihine kadar uzatılmıştır. Bu imkandan yararlanmak isteyen mükellefler, müşterilerinin istemeleri halinde fatura veya perakende satış vesikası, dolmuş işletenler hariç, vermek zorundadırlar. Basit usulde vergilendirilen mükelleflerden işlerini terk edenlerin kullanmadıkları belgelerin iptal işlemleri belgeleri veren oda veya birliklerce yapılacaktır. Ancak, belgelerini anlaşmalı matbaalara bastırmak veya noterlere tasdik ettirmek suretiyle temin eden mükelleflerin belgelerinin iptali ise vergi dairelerince yapılacaktır. Basit usulde vergilendirilen mükelleflerin taşıt ve diğer sabit kıymetlerini satmaları dolayısıyla fatura düzenleme yükümlülükleri bulunmamaktadır. Bu mükelleflerce yapılan taşıt satışlarının noter satış sözleşmesi ile diğer sabit kıymet satışlarının ise söz konusu sabit kıymetleri satın alan mükellefler tarafından düzenlenecek gider pusulası ile tevsik edilmesi mümkündür. Basit usule tabi ticaret erbabından, sahte veya muhteviyatı itibarıyla yanıltıcı belge düzenlediği veya kullandığı tespit edilenler, bu hususun kendilerine tebliğ edildiği tarihi takip eden ay başından itibaren gerçek usulde vergilendirilmeye ve ikinci sınıf tüccarlara ilişkin hükümlere tabi olmaya başlarlar. Mükelleflerce, bir takvim yılı içinde aldıkları mallara ve hizmetlere ait alış belgeleri ve yaptıkları giderler ile hasılat belgelerinin, ilgili bulundukları yılı takip eden yıldan başlayarak beş yıl süresince saklanması ve yetkili makam ve memurların talebi üzerine ibraz edilmesi zorunludur. Basit usule tabi mükelleflerin kayıtları, mükelleflerin aracılık ve sorumluluk sözleşmesi, düzenledikleri meslek odaları veya meslek mensupları aracılığıyla defter beyan sistemi üzerinde tutulacaktır.
Basit usule tabi mükelleflerin alış ve giderleri ile satış ve hasılatlarına ilişkin üçer aylık kayıtlar, aracılık ve sorumluluk sözleşmesi, düzenledikleri meslek odaları veya meslek mensupları aracılığıyla izleyen ayın sonuna kadar defter beyan sistemine kaydedilir. Basit usulde vergilendirilen mükelleflerden isteyenler ödeme kaydedici cihaz kullanabileceklerdir. Giderlerini belgelendirmeye mecburdurlar. Basit usulde vergilendirilen mükelleflerin kendi işyerlerinde bilfiil çalışmaları veya bulunmaları şarttır. Ancak, bu mükelleflerin işlerinde yardımcı işçi çalıştırmaları veya çırak kullanmaları bu şartı bozmayacaktır. yirmi dokuz. İşyeri kiralamalarında miktar sınırlaması olmaksızın kira ödemelerinin banka veya posta ve telgraf teşkilatı A Ş tarafından düzenlenen belgelerle tevsik edilmesi zorunluluğu bulunmaktadır. Basit usule tabi olmanın şartlarını taşımaları nedeniyle gelir vergisi yönünden basit usulde vergilendirilen mükellef olunması, bunların Ö T V mükellefi olarak dört bin yedi yüz altmış sayılı Özel Tüketim Vergisi Kanunu'nda belirtilen sürelerde Ö T V beyan edip ödemelerini etkilememektedir. Basit usule tabi mükelleflerin alım-satım faaliyetlerini internet üzerinden yapmaları halinde, internet üzerinden yapılan her türlü alım-satım faaliyeti büyükşehirler dahil tüm ülke genelini kapsaması nedeniyle bu şekilde faaliyette bulunan mükelleflerin Gelir Vergisi Kanunu'nun elli birinci maddesindeki yetki uyarınca yayımlanan doksan beş bölü altı bin dört yüz otuz sayılı Bakanlar Kurulu kararı kapsamında kalacaklarından basit usulde vergilendirilmeleri mümkün değildir. Alış belgeleri ve yaptıkları giderler ile hasılat belgelerinin ilgili bulundukları yılı takip eden yıldan başlamak üzere beş yıl süreyle muhafaza edilmesi ve istenildiğinde ibrazı zorunludur. dört nokta bir nokta üç nokta iki.